Bu derste switch case yapısını inceleyeceğiz. Onun için yeni bir class ekleyelim. Switch case yapısı if yapısına oldukça benzer. Yapacağımız işlem kullanıcıdan iki sayı alıp kullanıcıdan bir işlem çeşidi seçmesini isteyeceğiz. Bunlar toplama, çıkarma, bölme ve çarpma şeklinde olacak. Kullanıcıdan sayı alacağımız için ve durum alacağımız için bir scanner tanımlayalım. Daha sonra sayılar için iki tane integer sayı alalım. Scanner için kütüphaneye ekleyelim. Eklendi. Bir de işlem seçmesini sağlayalım kullanıcının. 4 işlem için işlem değeri seçecek. Şimdi önce kullanıcıdan iki tane sayı alalım. Bunun için uyarı verelim. Bir sayı giriniz dedik. Bu sayımızı alalım. Integer olduğu için next int diyoruz. Aynı şeyi b değişkeni için de yapalım. Bunu da b değişkenine atayalım. Şimdi kullanıcıdan işlem seçmesini isteyelim. Fakat bunun için ilk önce bilgi vermemiz lazım. Toplama için 1. Bunu tekrar yazmadan kopyalayalım. Daha hızlı olur. Çıkarma için, çarpma ve bölme için de yine kullanıcıdan uyarılar alalım. Şuraları düzenleyelim.
Kullanıcı bu 4 sayıdan birisini girdiğinde işlemi seçmiş olacak ve onun ardından switch case yapısına bu işlem değişkenini alarak seçime göre sonucu ekrana yazdıracağız. Yine bir integer değer alacağımız için next int diyoruz. Şimdi geliyoruz switch case yapısına. Switch case'e tıkladığımızda, kontrol boşluk tuşuna bastığımızda bize switch case yapısını gösteriyor. Hemen dolduruyor. Geri kalan bizim değerleri girmek olacak. Burada key işlem olacak. Value değeri 1 ise system nokta out nokta println diyeceğiz ve buraya a artı b diyeceğiz. Aynı durumu 2, 3 ve 4 için gerçekleştireceğiz. Evet, şurası case 2, case 3 çarpma için, case 4 de bölme için olacak. A eksi B, A çarpı B ve A bölü B şeklinde gerçekleşecek. Eğer değilse şu şekilde bir uyarı verilebilir. 1-4 arası rakam veya işlem seçiniz diyerek uyarı verilebilir kullanıcıya. Her işlem yapıldıktan sonra break komutuyla switch işleminin dışına doğru atılacak. Evet, şimdi bunu bir çalıştıralım. Hatamız var mı görelim.
Bir sayı girelim. 9. Başka bir sayı girelim. 3. İşlem seçmemiz lazım. Evet, bir hatamız var. Bütün hepsini bize gösteriyor işlemde. İşlemimiz bir uyarı vermemiz lazım işlem seçiniz diye. 2 diyelim, çıkarma işlemi yapsın. 2 dediğimizde 9 eksi 3 6 olarak sonuçlanacaktır. Burada şu şeye işlemi giriniz diye bir uyarı vermemizde fayda vardı. Fakat biz onu vermedik. Şu başa yazılabilir o. Onu da yazalım. Evet, seçim yapın diye buraya bir yazı yazalım. Evet, tekrar derleyelim ve burada denememizi yapalım. Bir sayı giriniz 9. Bir sayı daha giriniz 3. Seçim yapınız dedi. Bu seçimden altına geçirdik bu sefer. Kullanıcı şaşırmasın diye. Seçimimizi yapalım. Seçimimiz çarpma olsun. Çarptığında 9 çarpı 3 27 olarak bulunacaktır. Switch case yapısı da yine C notasyonuyla aynıdır kullanım.